Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Evet, bugün birlikte yüzden fazla kutu açacağız. Şimdi gelin vakit kaybetmeden videoya başlayalım ama siz de lütfen bu emeğe karşılık bir beğeninizi alırım. Benimle birlikte bir arkadaşım da kutu biriktirdi ve ondan da, onun hesabından da kutu açacağım. Şimdi kendi hesabımla başlıyorum. İlk ödülümüzü Binbaşı Rosa'yı alıyorum. Gel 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 gel. Hop, hoş geldin. Binbaşı Rosa. Aldık Brawl Pass kostümünü, yeni kostümümüzü de elde ettik arkadaşlar. Şimdi şuradan seçelim de hava atalım. Lan sen kime hava atıyorsun? Ve şimdi de Fang'i alalım arkadaşlar. Direkt almak istiyorum çünkü. Ve karşınızda Fang. Geldi. Geldi arkadaşlar. Aldık. Bence güzel bir karakter. Zaten hep maçlarda sinir bozuyor. Şimdi ben de gidip sinir bozacağım. Lan. Oğlum sen kime hava atıyorsun? Kutumuzla başlayalım. Küçük kutuyla başladık. Evet, biliyorsunuz ki şey de veriyor. Ee, eşya puanı. Eşya puanı mı deniyor artık, ne deniyorsa. İlk önce küçükleri açayım, sonradan büyükleri, sonradan megaları. Evet. Bazen hızlandıracağım. Şimdi açmaya başladım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım bence. Sonra nazar değiyor. Karakter çıkmıyor. İnşallah karakter çıkar. Fang'i aldım. Tamam. Ama savaş kutusu bitiyor sanırım, bitti. Şimdi gelelim buraya tekrar. Arkadaşlar, bir arkadaşımız YouTube'dan bir taktik vermişti. Şimdi onu deneyelim. Evet, belki işe yaramayabilir ama denemekten zarar gelmez. Ben öylesine deneyeceğim. Evet, Amber'a üç kez basıyoruz. Bastım. Şimdi dükkana gidip yedi bin yazıyoruz.
Evet, bu kod geçersiz yazacak. Rosetman yazıyor. Yazdık. Bunu da destekledik. Değiştir diyelim. Bir de bir arkadaşımız daha ekleme yaptı. R yazalım. Yazdık. Şimdi tekrardan gelelim. Evet, büyük kutularda başlayalım artık. dört yazdı. Bir şey çıkmaz belki. Çıkmadı. Evet, hemen şuradaki büyük kutuyu da açalım. Evet, bundan da bir şey çıkmadı. Bir dakika, büyük kutu var mı diyor orada, yok. Şuradakini açalım, Brawl Pass'teki. Evet, bunda da bir şey yok. Maşallah Supercell. Ben bu Supercell'den Fang dışında iki tane karakter bekliyorum. İki tane karakter bekliyorum. Ama vermez değil mi? Bu vermez Supercell. Eğer ki iki karakter vermezse şunu yapıyoruz. Devam edelim. Evet, çıkan bir şey yok. Karakter yok. Evet, kutu atlamayalım. Büyük kutulardan devam ediyoruz. Evet, hiç çıkmıyor. Fang'e de güç puanı geliyor gördüğünüz gibi. dört, üç, iki, bir. Bence bir yükselteyim şu Fang'i. Bir dakika. Yükselteyim Fang'i. Bir dakika, hemen olsun. Çıksın. Bir şey olmaz. Neyse, şimdi devam edelim. İnşallah karakter çıkar. Ama bilmiyorum artık. Fang'i de yükselttik bayağı, onu da aksesuarı çıkabilir artık. Devam. Evet, bu büyük kutulardan pek ümidimiz yok sanırım. Bir dakika. Hemen şuradakini unutmayalım. Alalım. Evet, oradan yine bir eşya geldi. Eşya parçası ve eşya. Aha, evet. Aksesuar geldi ama Surge'ün. Surge Allah seni ne yapmasın. Surge'e mi dedim ben? Surge. Neyse, devam edelim. Şu şekilde. Evet, şu an hala karakter çıkmış değil. Ama daha zaten. Evet. Buzz geldi. Buzz geldi. İşte bu. Buzz geldi dedim işte ben. Buzz geldi. Buzz geldi. Dedim sana, Buzz geldi. Karakter bekliyordum, Buzz geldi. Güzel. Devam edelim.
Buzz geldi. Devam edelim hemen şu şekilde. Bir karakter daha bekliyorum. En azından iki karakter daha bekliyorum. Evet, bundan evet Fang'in aksesuarı da çıkmış olduğu patlamış mısır yağmuru. Çıkmayabilir ama çıkabilir. Bilmiyorum, daha megaları açmadım çünkü. Daha megalar açılmadı. Daha megalar açılmadı. Hemen şu şekilde açalım onları da. Buzz'dan başka karakter de çıkabilir, bilmiyorum.
Evet, Ash çıktı. Ash çıktı, Ash.
Abicim Ash çıktı ya. Abicim ya. Bu nasıl bir şans ya? Bu nasıl bir şans ya? Çok iyi ya. Şu an çok mutluyum. Daha megaları daha açmadım çünkü. Evet, şu an Supercell hedefimi yükseltti. Çünkü ardı ardına karakterler çıktı. Olacağım. Grom! Grom çıktı. Grom çıktı. Grom çıktı. Dört yeni karakter. Dört yeni karakter. Dört yeni karakter. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Supercell'e baskın yapmıyoruz, tamam mı? Sakin olun. Şimdi bir dakika, hemen devam edelim şu büyük kutulardan. Bir tane daha karakter çıksa çıldırırım bak. Aha, geliyor sandım. Yıldız güç çıktı. Güzel bence. Çok teşekkürler Supercell. Mega kutumuz yok. Pardon, büyük kutumuz yok. Şimdi mega ile başlıyoruz. Bismillah. İlk megamız altı yazdı. Tabii ki de bu normal bir şey. Çünkü artık eşyalar
Ee, tamam, şu altınları da alalım. Şöyle artık sırayla gidelim. Şunları alalım. Rozet paketlerini en son.
açacağım. Şimdi yedi yazdı, evet. Çıkmayabilir. Abicim Max çıktı ya. Max çıktı ya. Peki herkes de benim kadar şaşkın. Evet, Supercell'e baskın yapmıyoruz. Çünkü daha çok daha var. Hemen şöyle şunları da toplayıp gidelim arkadaşlar. Şu an yedi yazdı tekrardan. yedi yazdı. Evet, bu sefer olmadı. Bir tane daha karakter çıksa çok şaşırırım çünkü ilk defa olur. Bundan da çıkmadı. Çok teşekkür ediyorum. Bir dakika lan. Max olarak çıktı.
Geliyor. Evet, bu sefer de yine Carl'ın yıldız gücü çıktı. Gerçekten çok iyi bence. Ee, o rozetleri sonra alayım. Evet, evet, evet. Yok, bu sefer gelmeyecek. Bu sefer de gelmeyecek. Devam edelim. Evet, açalım bunu da hemen. Bundan da çıkmadı. Artık mega kutumuz falan kalmadı. Arkadaşımın hesabındayım. Burada da kırk tane kutu biriktirilmiş. Destek verilen Ray. Tamam. Aynı taktiği burada yapıyorum arkadaşlar. Bismillah diyerek başlıyoruz. Bismillah dedik. Ve ilk önce küçük kutuları, sonra büyük kutuları, sonra da megaları açalım. Geçelim arkadaşlar. Sonra geri dön deyip büyük kutuları açmaya başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek büyük kutuları da açmaya başladık. Evet, büyük kutuyu da buradan açalım. Aha! Evet, Penny'yi çıkardık bu hesaba, hayırlı olsun. Penny hayırlı olsun. Evet, Penny'miz Süper Ender savaşçımız. Hemen şu şekilde Penny'yi gösterelim. Bakalım çıkacak mı bir şey? Bundan da iki yüz jeton katlayıcısı çıktı. Penny'mizi çıkardık hesaba en azından. Aha! Daryl'ı da çıkardık. Evet, iki kar-, ikinci karakterimiz de buradan geldi. Bir de ekstra iki yüz jeton katlayıcısı geldi. Şimdi gelelim. Buradan Daryl'ı da gösterelim arkadaşımıza. Süper bir hızla mega kutulara başlayalım. beş yazdı. Bir şey çıkmadı. Evet, beş yazdı, yine bir şey çıkmadı. En azından bir destansı. Destansı ver bize. Yine beş yazdı. Bir tane destansı bekliyorum buradan. İnşallah çıkar. Kutuya geldik. elli bir. Bu son mu? Yine beş yazdı. Buradan bir şey çıkmadı. Aha, bu son. beş yazdı, yine bir şey çıkmadı arkadaşlar. Evet, güç puanlarını ona bıraktım. Bakacağız. O istediği karaktere versin diyelim. Ve bu kadar da. Şimdilik hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bugün beş tane, yedi tane karakter çıkardık toplamda. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.